Herkese merhaba. Cenk ve Hayat artık mutlu olsun, Yasemin aralarından çıksın diyenler beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Yasemin'in son oyunu Hayat'ı zor durumda bırakacak. Ve bu iş ortaya çıktığında Yasemin yolun sonuna gelmiş olacak. Cenk bu sefer Yasemin'den ayrılacak. Özlem yeni planlar ile Nil ve Kemal'i ayırmaya çalışırken Kemal Nil'in mutlu olması için elinden geleni yapacaktır. Seda Özlem'in oyunlarını çok yakında ortaya çıkartacak ve bu sayede Seda herkes tarafından sevilen bir karakter olacaktır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.